Tarihte bir anakronizm ilkesi var. Tarihi bugünden geriye doğru okumak anlamına geliyor. Halbuki sizlerin de takdir edeceği gibi doğru olanı geçmişten günümüze her adımı doğru tespit ederek ileriye doğru okumaktır. Türkiye'de anakronizm maalesef son dönemde çok yaygınlaştı. Mesela bugünlere çok konuşulan tasarruf tedbirleri genelgesi. Açıklamaların tamamında geçmiş algısı parçalanmış durumda maalesef. Sanki 22 yıldır Türkiye'yi başka bir erk yönetiyormuş gibi bir dil kullanılmış. Birçok yeni uygulamada olduğu gibi Maarif modelinde de durum farklı değil. Sanki 22 yıldır Milli Eğitim Bakanı başka bir partidenmiş gibi, başka bir iktidardanmış gibi bir davranış söz konusu. Daha basit ifade ediyorum. Türkiye'de bugün tasarruf ekonomisine ihtiyaç var. Çünkü uzun zamandır defalarca söylediğimiz gibi israf ekonomisi uygulanıyor. Evet, Türkiye'de yeni bir müfredata da ihtiyaç var. Çünkü uzun zamandır eğitimle ya ilgilenmediniz ya da ilgileniyormuş gibi yaptınız. Üzerinde konuştuğumuz kanun teklifinde de geçmişteki hatalar hiç olmamış gibi davranılmakta. Bu kanun teklifi fahiş fiyat artışı ve stokçuluk cezalarının artırılmasını da içeren kanun teklifi olarak tanımlanıyor. Sormak gerekmez mi? 22 yıl ülkeyi idare ettikten sonra neden bu ülkede fahiş fiyat problemi var? Neden stokçuluk problemi var? Fahiş fiyat da stokçuluk da kendiliğinden oluşmaz. Türkiye'de ekonomi yıllardır o kadar kötü yönetildi ki fiyatlar sürekli dalgalandı. Sonuçta da fahiş fiyat ve stokçuluk problemi ortaya çıktı. Eğer olayları geçmişten okumaya başlamazsak sebepleri de müsebbipleri de bulamayız. Geçmişten bugüne okumaya başlarsak emin olun sebepleri de müsebbipleri de bulmak çok kolay olacaktır. Dahası ilgili komisyonun Sayın Başkanı açış konuşmasında pandemi, savaşlar ve iklim nedenleriyle dünyada ekonominin ne kadar hassaslaştığından bahsetti. Doğru, ekonomik dalgalanmalar teknik olarak tüm dünyayı etkiledi. Ama Türkiye bu süreçte ekonomik anlamda perişan oldu. Yani iktidar partisinin değerli milletvekilleri, kötü ekonomi kaynağının, fahiş fiyatın nedenlerini, stokçuluğun müsebbiplerini arayacaksanız yapmanız gereken şey 22 yıllık geçmişinize bakmaktır. Bir diğer mesele, bugün burada ne konuşuyoruz? Her zaman olduğu gibi torbaya basılmış maddeleri konuşuyoruz. Halbuki bu torbanın içinde tüm uyarılara rağmen başka bir torbaya konmuş ve daha sonra Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmiş hatalı düzenlemelerin düzeltmesi var. Yani meclis biz yapalım, hukuk arkadan gelir mantığıyla çalışmış. Neticede ne olmuş?
Anayasa Mahkemesi bu maddeyi iptal etmiş. Bu durum Yüce Meclisimize yakışan bir durum değil. Üzerine konuştuğumuz dördüncü maddede bununla ilgili. Mevcut uygulamada hakkında soruşturma raporu düzenlenenlerden gelen yazılı savunmalara soruşturmayı yürütmekle görevliler 15 gün içerisinde ek görüş bildirilmektedir deniyor. Bunun yerine getirilmek istenen uygulamada ne var onu sizlerle paylaşıyorum. Hakkında soruşturma açılan taraf yazılı savunmasını yapmakta, ancak soruşturmayı yürüten görevlinin uygun bulması halinde 15 gün içerisinde yazılı görüşünü bildirmesine dair bir uygulama getirilmekte. Bu değişiklik önerisinin makul yanları olsa da hak kaybına sebebiyet verme ihtimali çok yüksek. Değişiklik aslında soruşturmayı yürüten görevliye keyfiyet bırakmakta. Devlet kurumları keyfiyetle değil, ciddiyetle idare edilmelidir. Hakkın tesisinde acelecilik değil, etkinlik ve yerindelik önemlidir. Ayrıca hakkında soruşturma açılanların soruşturma raporuna ilişkin haklı sebepler sunmaları halinde süre uzatımından bahsedilmekte. Burada da haklı sebebin tarifi ve tanımı maalesef bulunmamakta. Komisyonda da, şerhlerde de, genel kurulda da milletvekili arkadaşlarımız doğruya doğru, gerekli olana gerekli dediler. Şimdi sırada teklif sahiplerinin, yani iktidar partisi milletvekillerinin yanlıştan dönme erdeminin gösterme zamanıdır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.